Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Üretebildiğin sürece varsın. İnsanoğlu bir damla sudan ibarettir. Bu su içtiğin sudaki lezzetindir, bereketindir. Allah merhamet eylesin bize. Yaşarken iyi ve güzeli hayatımıza anlamlı ve değerli hale dönüştürsün. Üretebilmek insanoğlunun emeğinden geçer, yüreğinden geçer, sevgi niyetinden geçer. Her güzel şeye elinizi, yüreğinizi, dünyanızı, yaptığınız her güzel şeye lütfen pozitif, güzel, tertemiz, güzel bakabilmeye çalışın. Ürettikçe insanoğlu vardır. Yaşar, yaşatır. Sevgi de üretebilmektir. Ama sevgi canlı emek ister. O sevgideki emek insanoğlunun kalbinin ekmeğidir. Her insan kalbinin ekmeğini yer. Bugün yaşamak için çok güzel bir gün. Üretmek için önce isteyeceksin. Düşüncedeki engellerini bertaraf edip kaldıracaksın. İnanacaksın, isteyeceksin, güvenip çalışacaksın. Kime? Önce Allah'a, Ya Rabbel Alemine, Yaradana, yoktan var edene. Ve soluduğun nefesinle tanışıp o anına anlam ve değer katacaksın. Hayat, kuzey, güney, doğu, batı dört ayrı noktanın bilinmeyen, görülmeyen, belki uzayın boşluğunda, belki toprağın içinde saklı, belki yer altında gizlidir. Buradaki merhamet, buradaki mükemmellik Allah'ın insana bahşettiği ikramıdır, bereketidir, rızkıdır. Üretebilenlerden eyle bizi Ya Rabbel Alemin. Üretmek için niyetin sevgi olmalı. Tertemiz, güzel, pozitif bir hale renklendirebilmelisin. Her anın bayrama dönüştüğü, ürettikçe hayata anlamlı ve değerli bir hale dönüşen çok ama çok güzel, muhteşem bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana sevgiyle kalın.